Döner gibi kızartılıyor. Aa, ne oldu? Hepinize selam arkadaşlar. Bugün lanetli bebeğin tabii ki şeyini oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bakıcılığını. Ama ev bakıcılığını değil, daha güzel bir şey. Bezini değiştir. Bezini değiştirmeye gidelim. Ay düştü. O civciv sesleri geliyor. Düştü mü? Ağlama, tamam gel. Geçelim. Bezini alalım şu kutudan. Gitti bez.
A daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
Bunu ben yapabilecek miyim bilmiyorum ama. Aha da yaptım. Ana ne oluyor ya? Döner gibi kızartılıyor. Aa, ne oldu? Bebek? Bir dakika, maviye. Arkadaşlar. Şimdi olacak. Bebek çarpılıyor şimdi de. Bu nasıl bir şey kız? Hadi gel. Çıksana. Bebek gitti. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Kapıyı kapat. Acil durum. Bebek yok. Ne oluyor? Aa, uyumuş. Boşluğa atacağım seni.
He's not quite ready yet. Take him upstairs and tuck him into bed.
Attım gidecek. Ana kaldı içinde. Ayakta mıyım ben? Horluyor mu bu? Bak şimdi ne yapacağım. Ha ha. Ha diyor. Ay, çıkamıyorum kaydıraktan. Kaydıraktan çıkamıyorum. Kuş sesi geliyor. İkinci gece nasıl acaba?
Uyuyalım.
An adequate first shift, employee 225.
Birinci gecem bitti.
You've earned yourself a crown sticker.
Eve gidebilirim artık.
Proceed to reception and clock out.
Gidelim bakalım, gidelim. Gidelim bakalım, gidelim. Gezmeye gidelim. Kartımı bırakayım. Bırakamıyorum, gidiyorum ben. Kartımla gideceğim. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Çıkartma ağacına takalım bakalım.
Your continued work helps us grow.
Artık gidebiliriz. Ay, ikinci gün ne kadar oldu?
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Bebo?
Good morning, employee 225. You'll find him in the naughty corner following a little incident last night.
Yaramazlar köşesine bakmayı unutma. Bebo burada mısın?
Let's ease him into the day with some quiet story time.
Burada. Dıdı. Özür dilerim Bebo, gel. Seni buraya mı koydular Raza? Yaramazlık köşesine. Ben de seni koyacağım. Ay, ben kendim girdim. Şimdi ya bebeği biberona götür. Bebek ne diyor bu şimdi?
Çiçekli yastığa koydu.
Çiçekli yastık mı?
Hı hı.
Arkadaşlar babam da burada. Masal mı okuyacağız? Çiçekli yastık mı?
Masal okuyacak.
He, ben bunu biliyorum. Bir varmış bir.
Still testing boundaries.
Bebo? Ne yapıyorsun?
Interesting.
Burayı aç bana. Bebo. Selam. Bebo. Gel buraya haras çocuk. Aday. Ben şimdi seni nasıl durduracağımı bilmem mi? Aa. Aa, anladım. Al şu yağı. Bebocuk. Gel bakalım gel. Kornaya bastı. Gel.
Hoppa. Gel bakalım buraya. Neredesin? Oo. En çok buraya dağıtmam lazım. Buradan geçiyor çünkü. Oluyor. Ay. Ay. Arkadaşlar. Gel buraya haylaz çocuk. Kaydıracaktım. Ya çok haylaz. Bana çarpacak şimdi. Neredesin? Ay. Seni döveceğim he. Sabrım sınavda. Boom. En çok buralardan. Bebo. Gel. Gel buraya. Kız gel. Buraya gel. Arkadaşlar. Bu bebek sabrımı sınadı artık ama. Yetti. Bırak. Buraya gel. Buraya gel. En çok buraları almam lazım. Gel bakalım Bebo. Adı da Bebo'ymuş bunun. Üf. Ya Bebo. Ha, ne oldu Bebocuğum?
This behavior is promising. Begin an evaluation immediately.
Gel bakalım şimdi. Arkadaşlar ağlıyor.
Bebeği değerlendiriciye yerleştiriliyor.
Burada.
Hmm,
Çok tehlikeli bir şeymiş bu bak.
evet.
Renkleri sırayla basma. Göremedim şaka yapacağım diye. Aha da yaptım. Bebek döner gibi döner gibi yakıyorlar çocuğu. Suratına ne oldu onu? Bebo hadi gel aşkım. Aa, üzüldü ama. Ding ding. Nasıl ya?
Yapamıyorum. Arkadaşlar yapacağım. Hadi ben gidiyorum. Bir etrafı toparlayalım. Ne diyor bu? Ne diyor burada?
Değerlendirmeyi gerçekleştir diyor.
Değerlendirmeyi gerçekleştirmedik mi?
Herhalde gerçekleşmedi.
Gerçekleşmiş. Alalım.
Bebeği oradan almayacaksın mı?
Bebeği almayacağım. İyi de ve bu hatırladım dur.
He's ready? Quickly, take him to reception for processing.
Bebeği gönder diyor. Etiket siparişi ver diyor.
İkinci gün daha fena olacak. Horluyor bu. Atacağım. Minicik bebek sargılanmış. Bir dakika. Yazacağım. Doğru. El posta.
Ne diyor? Çocuk gönderme diyor. Bakayım geri gel.
Çocuk gönderme etiketi.
Evet, buradan çocuk göndereceğiz. Etiket iste.
Şimdi bir şey geldi depresyonda. Arkadaşlar etiketçi geldi anam. Etiketçi.
Bebeği etiketle.
Gel bakalım bebek.
Bebeği bakım bölmesine koy diyor.
Another child sent out into the world, a truly remarkable... Another so soon.
Ne oluyor?
Sen hazırlan diyor.
Quickly, clean up that mess you made in the playroom.
Şimdi depodan elektrikli süpürgeyi al diyor.
The arrival. It must be perfect.
Şuna bak, her yer dağıttı ya. Depodan elektrik süpürgesini alalım.
Oyun odasını temizle.
Alıyorum süpürgeyi. Oyun odası burası mı temizleyeceğim? Çok güzel bu oyun. Şarkı mı söylüyor? Ay bu değil. Elektrik. Şimdi yerine koyalım. O kendi boşalıyor.
Report to the care hatch. It's time.
Bebek gelmiş galiba. Bakım bölümüne git diyor.
Bakım bölümünden yeni bir şey alacağız. Aa bu ne? Drax mıydı? Mrax mıydı? Zile bastık. Acaba bunu plağa koyunca ne olacak acaba?
Plak bu plak. Koy bakalım.
Ne oluyor? Bu ne?
Yeni geleni karşıla.
Yeni gelen kim?
Bakacağız.
Atlayayım aşağı.
Atlanma.
Atlayayım. Atlamıyorum. İki göz bize oradan bakıyor. Bu ne? Tomaç. Tomaç diyor. Bu Tom mu? Aa!
What a sight to behold. Lucky, lucky you. Try to contain your excitement.
Bebeği yatağa götür.
Ensure the new arrival is safely tucked into bed before you clock out.
Lucky lucky ne ya? İngilizce değil ya. Anlamıyorum ne dediklerini.
Another sticker has been earned, perhaps even deserved.
Çıkış yap diyor. Bugün de bitti.
Şimdi o çok iyi. <laughs> Arkadaşlar kaydıraktan kayacağım ben. Uhu. Baba bir şey göstereyim mi size arkadaşlar? Gidiyorum. Boing. Çıkışımı yapalım bakalım.
Bir şey mi?
Kartını okutmadım.
He, unuttum. Etiketimizi alalım. Ve çıkışımızı yapalım. Telefon çalıyor.
Hi, it's Edward Stern. Would you be able to send another sitter? The one you sent didn't last very long.
Yeni bir bakıcı için bize yardımcı olur musun?
Thank you, bye.
Şimdi çıkışımızı yapalım. Gidelim bakalım, gidelim bakalım, gidelim bakalım, gidelim. Tırlara. Arkadaşlar şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Ve ikinci güne uyanıyoruz.
Your
Üçüncü gün.
Ay, üçüncü güne.
continued work helps us grow. We'll see you again.
Gittik bakalım ikinci güne.
Üçüncü gün.
İkinci gün mü dedim ben?
3 3.
Üçüncü güne gidiyoruz. Bakalım üçüncü günde ne var? Üçüncü günde neler olacak?
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Aa, bize kapıda, Bebo kapıda. Ay, kartım düştü. 225, bu senin kartın. Aa!
Good morning, Employee 225. Today we'll be focusing on blocks and building, a simple yet meaningful activity.
Kız sen la bebeği bulamıyorum.
Even the smallest sapling holds potential to become a towering tree.
Bebek altında kaldı legoların.
But a sapling cannot plant itself. It must be cared for, nurtured, sustained.
Ağlama tamam. Seni mamaya götüreyim, hadi gel.
Bebekle oyna diyor.
Pick him up, build with him,
Oynayalım.
Kaydıraktan falan kaydır.
grow with him.
Sallayayım onu biraz.
Seni gel bakalım bebekçik. Gel. Gel bakalım bebek. Şimdi bakayım.
Peşinden geliyor mu? Kapı kaldı.
Yukarıda kaldı. Geliyorum bebek. Dur bakayım.
It feels like your first shift was only yesterday, yet here we are, your 2-week anniversary. Please enjoy the festive provisions. Can you see the tree?
Oturalım böyle. Elma mı? O ne? Biri vardı orada. Aa!
Good morning, 225. Today's activity is painting. Everyone, gather round and watch as 225 demonstrates their incredible artistic skill.
Sileyim bu resmi ben. Şimdi sana bir şey yapacağım. Bekle şunu sileyim ben. Silelim. Arkadaşlar. Oluyor, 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 oluyor. Bu kadar yeterli mi? Tamam. Kalbimiz oldu.
Ne yazdın oraya?
Bilmiyorum. Ne oku?
AL. AL.
Bebeğin soyadını yazdım.
<laughs>
Bir şey daha ekleyeceğim.
Ekle.
Ne oldu?
T.
Kelix.
O hangi harf? A mı?
A değil.
Ne ya?
Şunu sil. Bana. Ana. Mavi bir tane kalp yapacağım. Ya da ben bunu sileceğim. Sildim ben bunu. Yazılar. Morla. Oluyor. Ben bunu sileceğim. Arkadaşlar şimdi tukuri mukuri yazdım. Yazıyoruz. Tukuri. Tukuri mukuri.
Daha güzel yazalım mı?
Tukuri. Tukuri de mukuri.
Dur.
Dur bir. Ya.